Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars Çin sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. Cihazınız iOS'sa öncelikle App Store'a giriyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi sağ üstte profil resmimiz var. Oraya basıyoruz. Ve burada yine profil resmimiz var. Yine oraya basıyoruz. Ve şimdi hemen yüklensin sayfa. Devamında göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada ülke ve bölge diyor. Buraya tıklıyoruz şimdi. Hemen göstereyim. Ee, burada aşağıda Çin anakarası yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Buna basıyoruz. Ama aboneliğiniz varsa ülke değiştiremiyorsunuz. Önce aboneliğinizi iptal etmeniz lazım. Yoksa ülke değiştiremezsiniz aboneliğinizi iptal etmezseniz. Evet, zaten yazıyor. Satın aldıklarınızı gözden geçirin yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Aboneliğinizi iptal etmezseniz de ülke değişemiyorsunuz. Şimdi buradan devam diyoruz. Benim zaten aboneliğim yok. Kabul ediyorum diyoruz. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi Çince yazılar var. Ama siz burada en aşağıdakini seçeceksiniz. Şimdi buraya Şangay yazıyoruz. Aynı şekilde yine altına da Şangay yazıyoruz. Yine altına da şöyle buraya da iki yüz sıfır sıfır bir. Bu ne derseniz bu da post kodu arkadaşlar. Buraya da yine Şangay yazıyoruz. Yanlış yazdım. Buradan da birincisini seçiyoruz. Şimdi burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır yapıyoruz. Şimdi bitti diyoruz. Ve bakalım oldu mu? Evet, şimdi buradan bitti diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi artık Çin mağazasındayız arkadaşlar. Artık Çin'deki uygulamaları yükleyebiliyoruz. Burada bir sürü oyun var görmüş olduğunuz gibi. Mesela P U B G'nin Çin sürümü var. Minecraft'ın Çin sürümü var. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ın Çin sürümü zaten burada çıktı. Bayağı oyunların Çin sürümü var. Hatta Clash of Clans'ın da var. Clash Royale'in de. İsterseniz yorumları yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda hangi oyunların Çin sürümünü oynayayım? Ya da Çin sürümü istemezseniz başka oyunlarda yazın, oynarız. Şimdi burada arama kısmına Brawl Stars yazıyoruz şimdi. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi oyun çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bir de Çin'de Supercell değil Tencent yönetiyor oyunu. O yüzden farklı özellikleri var zaten. Oyunun da fotoğrafları bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Tabi bu etkinlikler eski etkinliklerin resmi ama şu anda daha güzel etkinlikler var. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta şuradan Tencent'ın oyunlarını da göstereyim size. Ee, hemen.
Görmüş olduğunuz gibi Valorant Mobile de geliyor çok yakında. Şu an ön kayıt yaptırabilirsiniz. Squad Busters var. Ondan sonra Hay Day var. Başka ne var? Boom Beach var. Clash Royale, Clash of Clans. Bayağı oyunu var Tencent'ın da. Tencent'ın oyunlarına WeChat hesabıyla gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi Android'de nasıl yüklenilir onu da göstereyim. WeChat olayını anlatacağım sonra. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Android'de ise Google'a B S Q Q yazacağız. Tabii benim Android cihazım olmadığı için şu an yine iOS cihazımdan gösteriyorum. Sonra B S Q Q yazdıktan sonra Android kullananlar çıkan ilk siteye girecek. Dediğim gibi sadece Android kullananlar, iOS kullananlar ülke ve bölgeyi değiştirmek zorunda. Ve sonra burada görmüş olduğunuz gibi Android simgesi var. Oraya basıyoruz. Ve ben tabi görmüş olduğunuz gibi iOS'la şu an denediğim için App Store'a atacak galiba. App Store yazdı çünkü. Ve burada görmüş olduğunuz gibi daha çok eski fotoğraflar. Yani Charlie'nin falan var ama sorun yok. Virüs falan da kapmaz telefon bu arada. Güvenilir, kendi sitesi oyunun. Ve şimdi asıl kritik noktaya gelirsek WeChat hesabını nasıl açacağız arkadaşlar? WeChat hesabınız yoksa giremiyorsunuz oyuna. Veya Q Q hesabı da açabilirsiniz. İkisini istiyor. İkisinden birini yani. WeChat hesabı açmak zor arkadaşlar. Yani ben iki üç gün uğraşıp anca girdim. Önce telefon numarasıyla kaydolayım birkaç kere. Olmazsa sürekli deneyin, sürekli deneyin, sürekli deneyin. Yine olmazsa da ertesi gün cihazınız iOS'sa Apple hesabıyla kaydol deyin. Öyle giriyor. Cihazınız Android ise de Facebook hesabıyla kaydol deyin. O şekilde giriyor WeChat'e. WeChat veya Q Q hesabınız yoksa maalesef oyuna giremiyorsunuz. Tencent'ın oyunlarına bu şekilde giriliyor. Ve şimdi oyuna da kısaca bir göz atalım, size göstereyim. Zaten oyundaki her şeyin videosunu attım. İzlemişsinizdir. İlk olarak burada etkinlikler sekmesi var. Hatta bakın Mortis yemeği pişirmiş burada. üç tane kupa koruması geldi. Hatta Mortis'in hiper şarjı da geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mortis'in hiper şarjını verdiler. Ve bu kupa koruması ne derseniz, bunda da üç maç boyunca kaybetsem de kupa gitmeyecek. Ve oyunda böyle koleksiyon kitabı var Colette'in, görmüş olduğunuz gibi. Çok iyi özellik. Ondan sonra burada kutular var. Zaten kutu açılımı videosu yapmıştım. Özel kostümler var. Halkalar var. Kanatlar var. Bir de şöyle bir şey var. Yeni fark ettim. Korsan kostümleri hep satılıyor burada.
Ve özel oyun modu var şöyle. Ondan sonra üç boyutlu lobi var. Hemen size kısaca göstereyim. O bayağı da toplanmışlar ha burada. Görmüş olduğunuz gibi kanatları falan var bazı adamların. Burada işte sohbet ediyorsunuz insanlarla, takılıyorsunuz. Fotoğraf falan çekiyorsunuz. Gayet güzel Çin sürümü yani. Global sürüme de böyle özellikler gelse çok iyi olur. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça